Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle pancarlı bir makarna hamuru yapacağız. Semolina kullanmadan sadece beyaz unla e, makarna hamuru nasıl yapılır onu göstereceğim. E, malum karantina şartlarındayız. Her zaman çıkıp semolina alma şansımız olmuyor evimizde eğer yoksa. O yüzden bugün unla nasıl makarna hamuru yapılır onu göstereceğim. Tatlandırmak ve renklendirmek için de haşlanmış pancardan faydalanacağım. Dilerseniz başlayalım. Bunun için önce şöyle haşlanmış iki yüz elli gram kadar pancarım var. Bir tane büyük pancardı bu. Eğer evinizde tartınız yoksa şöyle bir blenderın içine alıyorum. Bunu iyice püre haline getirene kadar burada karıştırıyorum. Evet, pancar çok fazla e, kuruduğu için biraz su ekledim. Çırpmaya devam ediyorum. E şimdi bunu süzgeçten geçirip bir kaba alacağım. Fazla suyunu da almış oluyoruz böylelikle. Pancarı püre haline getirdim. Şimdi makarna yapımına başlayacağım. Bunun için şöyle iki su bardağı kadar iki yüz altmış gram una ihtiyacım var. iki tane yumurtam var. on gram tuzum var. iki yüz elli gram kadar da yine pa-, e, pancar püresi kullanıyorum. Önce unumu koyuyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Yumurtaları içine kırıyoruz.
Pancarı da ilave ediyorum. Şöyle stand mikserin hamur yoğurma aparatıyla yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurum yeterince karıştı. Şimdi onu artık tezgaha alıp yoğuracağım. Şöyle biraz tezgahı unlayayım. Görüyorsunuz doğal bir pembe renk oluyor. Üstelik çok da sağlıklı. Şöyle bir yuvarladıktan sonra şimdi bunu streç filme saracağım. Şu şekilde. Ve buzdolabında yarım saat dinlendireceğim. Hamur dolapta dinlenirken bu aşamada ricotta'yı hazırlayalım isterseniz. Şöyle altı yedi yemek kaşığı kadar ricotta düşünebilirsiniz. Yapacağınız ölçüye göre siz değiştirebilirsiniz. Biraz limon kabuğu içine ilave edeceğim ben. Güzel bir koku için. Fesleğen varsa fesleğen koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. İlla hani ricotta kullanmak zorunda değilsiniz. Kıymalı yapabilirsiniz, etli yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz. Közlenmiş patlıcanla çok güzel oluyor tortellini. Biraz da tuz. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir sıkma torbam var. Eğer sizin elinizde yoksa sıkma torbası, kaşıkla da koyabilirsiniz. Bir bardağa geçiriyorum.
Evet. İç dolgum da hazır. Şimdi hamurun hazırlanmasını bekleyeceğiz. Hamuru dolaptan çıkarttım. Şimdi geldik en keyifli aşamasına. Hamuru açma aşaması. Şöyle streçten çıkartıyorum. Tezgahı biraz unluyorum. Şöyle her tarafını güzelce unluyorum. Pancar arkadaşlar durdukça suyunu bırakır. O yüzden bol bol unlamakta fayda var. Şimdi biraz açacağım ve aralarını unlayarak, katlayarak tekrar açacağım. Sonra makinemde incelteceğim. Makineniz yoksa daha önce makarna videosunda da anlatmıştım. Elinizle kendiniz merdaneyle de açabilirsiniz. Şimdi şöyle bolca unluyorum. Bu katı, bu katını katlıyorum. Şöyle katlıyorum. Hamuru şöyle ikiye böldüm daha kolay çalışabilmemiz için. Bolca unluyorum. Her iki tarafını iyice unladıktan sonra makineme geçiyorum artık. Şöyle makinem yedinci ayardayken açmaya başlıyorum.
Şöyle yine unluyorum. Ayarımı beşe indirdim. Tekrar inceltmeye geçiyorum. Şöyle. Son kez iyice una buluyorum. Her iki tarafına. Ve ayarımı üçe alıyorum. Hamurun ne kadar uzadığını görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle yapalım. Yine daha kolay tezgaha sığsın diye daha kolay çalışabilmek için bunu ikiye kesiyorum. Şöyle bir çember kullanabilirsiniz. Bu yoksa bardak olabilir. Ee, daha küçük, daha büyük kullanabilirsiniz. Ben bunu da çok rahat ediyorum. Bu şekilde dairelerimizi çıkartıyoruz. Kalan hamuru yine yoğurup makarna açmaya devam edeceğim. Eğer zaten şöyle bir makineniz varsa çeşitlendirebilirsiniz. Sadece tortellini yapmak zorunda değilsiniz. Ve onları kurutup kavanozlarda saklayabilirsiniz.
Şöyle sıkma torbamın ucunu biraz kesiyorum. Ve şöyle biraz fazlaca ricottamdan sıkıyorum. Şöyle su dolu bir kapla yarım daire olacak şekilde kenarlarını ıslatıyorum. Şöyle iyice içinden havasını alarak iki ucu birbirine yapıştırıyorum. Şu iki uca da biraz su sürdükten sonra şöyle katlayıp onları yapıştırıyorum. Makarnayı pişirirken kaynar su olan tencereye biraz da pancar suyu ilave ediyorum. Rengi daha çok alabilmemiz için. Kaynadıktan sonra makarnalarımı içine atacağım.
Makarnalar piştiler. İyice suyun yüzeyine çıktılar. Şimdi onları bir tabağa alıyorum ve servis aşamasına geçeceğim. Evet, pişen makarnalarımı servis tabağıma alıyorum. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Yeşil soğanın yeşil kısmını kullanacağım. Ve biraz da kaşar peyniri. Tabii ki parmesan, eee, çok daha güzel olacak. Ama şu anda olmadığı için kaşar peyniri kullanıyorum. Evet, tortellinimiz servise hazır. Hepinize afiyet olsun.
Kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın.